Bugün züccaciye sektörünün merakla beklediği züchex fuarındayız. Yanımızda İDDMİB Yönetim Kurulu Başkanı Çetin Tecdelioğlu bulunmakta. Başkanım, daha ilk saatlerindeyiz ama çok yoğun bir katılımcı ve ziyaretçi var. Siz neler söylemek istersiniz?
Evet, bu fuarımız bizim sektörümüz için çok önemli bir buluşma noktası. Biliyorsunuz mutfak ve züccaciye sektöründe biz dünyada dokuzunculuk sırasındayız. Yaklaşık altı buçuk milyar dolara yakın ihracat yapan katma değerli bir sektör. İhracat rakamlarımıza başladığımız zaman da üç nokta doksan sekiz dolar gibi kilogram fiyatı var. Yani Türkiye ihracatının neredeyse iki katından fazla ihracat rakamımız var. Bu sektör ciddi anlamda daha da desteklenmeli. Daha yurt dışından alım heyetleri, profesyonel V I P alım heyetleriyle desteklenmeli. E biz de İhracatçılar Birliği olarak bunları yapıyoruz ve fuarı ciddi anlamda destekliyoruz. İlk gün olmasına rağmen bayağı kalabalık, birçok ülkeden hem uzak doğu olsun hem yakın coğrafya olsun hem de Avrupa'dan birçok ziyaretçinin şu an fuar içinde olduğunu görüyoruz zaten. Dört gün sürecek bu fuar hem İstanbul'un Made in Türkiye markasını hem de İstanbul'u mutfağın merkezi yapmak istiyoruz. Bu konuyla ilgili de güzel bir buluşma. Bütün hollerin dolduğu, hatta dışarıda çadır alanı kurulduğu ve orada da firmalarımızın olduğunu tespit ettik. Herkese başarılar diliyorum. İnşallah bereketli, uğurlu bir fuar olur. Sektörümüz ve ülkemiz için faydalı olacağını düşündüğümüz güzel bir buluşma.
Başkanım, yabancı alım heyetleri de olacak, farklı ülkelerden katılımcılar da olacak. Tabii ki ihracata olumlu bir yansıması olacak ama sektöre olan yansıması nasıl olur sizce?
Evet, yani dünyanın küreselleştiği bu dönemde Rusya ve çevre ülkeler ve dünyanın biliyorsunuz Avrupa Birliği olsun, Orta Doğu olsun, Çin, İran ve Hindistan kümelenmesine baktığımız zaman Türkiye bir fırsat ülkesi şu anda. Gerçekten bir köprü şeklinde. Bu köprü şeklindeki ülkemizi iyi kullanmamız ve Türkiye'yi bu ticaretin merkezinde tutmamız gerekiyor. E, Türk Hava Yolları gibi çok önemli bir markamız var. Buraya ulaşmak kolay. İnsanların buraya gelmesi kolay. E, Türkiye gerçekten tarih olarak, zaman olarak şu an çok güzel bir mevsimde ve e, tarihteyiz. V I P alım heyetleriyle de biz bunu renklendiriyoruz ve daha çok insanın fuarı gezmesini ve daha fazla katılımcı olmasını sağlıyoruz. Bu şekilde ihracatımıza pozitif yönde etkiler olacağını, dünyadaki sıralamalarımızın sekizlere, yedilere doğru, yukarıya doğru çıkması gerekliliğini istiyoruz. Dünyada üç yüz milyar dolar gibi bir mutfak sektöründe bir büyüklük var. Bunun iki nokta sıfır sekizini şu an Türkiye elinde tutuyor. Yani yüzde birlik bir artış ihracatta otuz milyar dolar gibi bize bir artı getiriyor. Çok ciddi bir rakam. Bu rakama ulaşmak için hep birlikte çalışıp daha çok noktaya, daha çok ülkeye, daha çok miktarda ihracat yapmak için hep birlikte çaba sarf edeceğiz.
Başkanım, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.